Dora, the Chief.
Ekiple koştur gece gündüz teslimat. Polisler der era yedi pek biraz. Sebebi belli memur mevcut bende. Kilomun iki katı testisat. Hadi et bir laf, her günün bir gecesi vardır. Bunu akıl et biraz. Solumdan şeytandan fısıltı, hasmanın şakana çek silah. Modelim dız, yanlarım sıfır usturalı. Göster hedefi biz vurduralım. Tüm planı kafamda kurguladım. Aracı mahallede durduralım. Canlar emaneti dolduralım. Çapraz ateş dört kişi yerde. Bulamazsan cano biz bulduralım. Bulduk ve kapandı perde. Zolar sevdi liriklerimden. Gireriz yine deliklerinden. Parmak izi bırakmam asla. Emaneti sil tetiklerinden. Şimdi hazırsın vur kemiklerinden. Sakın tutukluluk yapma, canlarını al ellerinden. La vida loca, yaslandım bloka. Sıkı tutundum gloka. 10 yaşında çizdim abimle sırt sırta dik bir rota. Şimdi ise 22 hala çiziyoruz her gün vida loca. İşler şüpheli, sayemizde para yaptı haber bülteni. Siviller kafasına beni bensiz silah taktım, doldurdum deli. Oyaladım ben sivilleri, tüm işler arka planda. Arkamdaysa kontrol ettik izleri, yağmur gibi gelir mermiler bir anda. La vida loca, yaslandım bloka.
Mesela
Sıkı tutundum gloka. 10 yaşında çizdim abimle sırt sırta dik bir rota. Şimdi ise 22 hala çiziyoruz her gün vida loca. Vida loca. Yaslandım bloka.